Soruda yapacağımız şey sıra sıra tutarları bulmak. Öncelikle motosikletten başlayalım. altı üssü iki bir motosiklet geçtiğinde alınan tutar. Günlük de ortalama altı üssü dört tane motor geçtiğine göre altı üssü altı tane motor, motorlardan günlük tutar alınıyormuş. Daha sonra otomobile baktığımızda günlük altı üssü üç tane otomobil geçiyormuş. Her otomobilden de altı üssü üç lira alınıyormuş. altı üssü altı lira da otomobillerden alınıyor. Ağır taşıtlardan altı üssü iki tane günlük ağır taşıt geçiyormuş. altı üssü dört lira da ağır taşıtlardan alınıyormuş. Yine bundan da altı üssü altı buluruz. otuz altı günde olan ücreti sorduğundan dolayı önce bunları toplarız ve bir günde elde edilen toplam tutarı buluruz. üç çarpı altı üssü altı buluruz bunu. Sonrasında üç çarpı altı üssü altıyı otuz altı günü altı üssü iki olarak çevirir ve altı üssü iki ile çarparız. üç çarpı altı üssü sekiz buluruz. Cevabımız Ceyhan.